Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, Rabbimize hamdü sena olsun. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Bugünkü dersimiz ayet-i kerimemizde başlıyor. Ali İmran suresi beş ve altıncı ayetler. İnna Allaha la yakhfa aleyhi şey'un fil ardı ve la fis semâ. Huvellezî yusavvirukum fil arhâmi keyfe yeşâ. La ilahe illâ huvel azîzul hakîm. Kuşkusuz yerde olsun, gökte olsun hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. Rabbimiz her şeyimizi biliyor. Sizi rahimlerde dilediği gibi şekillendiren O'dur. Mutlak güç ve kuvvet sahibi olan Allah'tan başka ilah yoktur. Bizleri yoktan var eden, rahimlerde mükemmel bir şekilde şekil veren, hiçbir ilah olmayan, Allah'tan başka ilah olmayan bir Rabbimiz var. Hadis-i şerifimiz şöyle. <clears throat> Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Ettacirul eminu sadıkul muslimu ma'a şuhadâi yevmel kıyame." Güvenilir, dürüst Müslüman tacir kıyamet günü şehitlerle, sıddıklarla, peygamberlerle beraberdir buyuruyor. Demek ki doğru, dürüst olan eninde sonunda kazanacak. Duamız şöyle: Allahümme inni es'eluke işeten seviyeten ve miteten nakiyeten ve meradden ileyke gayre mahziyyin. Allah'ım, senden düzgün bir yaşantı, temiz bir ölüm ve rezil rüsva olmayacak şekilde sana dönebilmeyi istiyorum diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bizler de böyle bir dua edelim inşallah. Rabbimiz düzgün bir yaşantı versin, hayırlı bir ölüm versin ve hem dünyada hem de ahirette rezil rüsva olmadan ona dönebilmeyi nasip etsin. Beytimiz Bişr-i Hafi'den: dün öldü, bugün ise sanki can çekişmede, yarın henüz doğmadı, doğmayacak belki de. Evet, dün geçti, yarın meçhul, ne yapacaksan yap, yarın yaparım deme, şimdi yap diyor. Ne kadar güzel, veciz bir ifade.
Vecizemiz Ali Ulvi Kurucu'dan ağzınızı güzel sözlere alıştırın. Yarın kıyamet günü amel defteriniz elinize verilecek. Söylediğiniz her şeyi orada kayıtlı bulacaksınız diyor. Ağzımızdan güzel sözler çıksın, çirkin işler, kötü sözler çıkmasın. Küfür, hata, onlardan uzak duralım inşallah. Kıssamızda şöyle kardeşlerim, hadis alimi, Muvatta'nın yazarı İmam Malik'in şöhreti Harun Reşid'in kulağına gidiyor. Ve Harun Reşid İmam Malik Hazretlerini sarayına çağırtıyor. İmam Malik Resulullah'ın gerçekte kişi kendisini ilme vermeli, ilmi kendisine getirtmemeli buyurduğunu söyledi. Harun Reşit peki o zaman biz gidelim dedi. Harun Reşit dışarıya çıktıktan sonra binmesi için ona at getirdiler. Malik Resulullah'ın şu hadis-i şerifini söyledi. Kim ilim yolunda bir adım atarsa Allah onun her adımına bin sevap yazar buyurduğunu söyledi. Harun Reşit öyleyse yayan gidelim dediler. Ve Malik'in evine geliyorlar. Hemen Harun Reşid'in yardımcıları ona kürsü getiriyorlar. Ve kürsü geldiğinde İmam Malik diyor ki Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem şu hadis-i şerifini söylüyor. Mütevazi olan kimseyi Allah yüceltir buyurdu. Ve Harun Reşit kürsüden inip dizüstü yere çöktü. Ders bitiyor. Harun Reşit yazdığı hadis kitabının adının ne olduğunu soruyor. Şimdiye kadar bir isim vermedim. Ancak şimdi zamanı geldi. Muvatta olsun dedi ve ekledi. Muvatta yumuşamış manasına gelir. Kitabımızın adı da senin haline muvafık oldu buyurdu. Evet, mütevazilik, ilme olan iştiyak her zaman kazandırır, Rabbimize yakınlaştırır. Rabbimize her an yakın olmak duasıyla. Geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için, Lillahi Teala'l Fatiha.